Dojima ejderhası olmak.
Ya diyor.
Abi öyle Dojima ejderhası olacağım diye olamıyorsun sanki bence ama yani bilemedim.
Ya Abi istemekle değil de o nickname'i sonradan kazanmıyor mu? Kendi kendine nick mi buldu adam? Bir de Miho niye trans bayrağı gibi giyinmiş abi, o ne? Oha, ikinci bölüm böyle miymiş?
İşte boksör tipi dur yok ya adamda.
Oğlum kimse bir tipe... Ya oğlum bu ne biçim Kiryu?
Bu Kiryu muydu?
<laughs> Türkçe dublaj yok değil mi?
Yok. Ya şey İngilizce dublaj.
Ses lan. Çabuk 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 çabuk. Türkçe Türkçe Türkçe.
Bunun için gittim Prime satın aldım amına koyayım. Ay, hoşlan Adam Daryl Dixon olmuş. Adam Daryl Dixon olmuş.
Babam uzun zaman önce öldü.
Birden Dynamic Intro çıksa ya.
Oğlum oturur ağlarım vallahi.
Katil mi olmak istiyorsun?
İlk boss fight kazan.
Absolute.
Hala yapıyor ha. Merhaba.
Abi sanki birkaç önemli olay atlamış gibime geldi ama.
Bir tık öyle olmuş gibi ya.
Özel bir Sebep yok.
Batayı atmışlar amına koyayım.
Abi Millennium Tower'a ne yapmışlar, o ne? O ne?
Uf. Dynamic Intro. Yok kat şey Quick Time Event.
Yok, Dynamic lazım ya.
Başarısız oldu. <laughs> Quick Time Event'i başaramadı.
Ya abi kaslı Japon vardır, ben demiyorum yoktur. Ama şey, abi kaslı aktör yok adam.
Bak var.
Oha. Diğer bölüm. Sıradaki Cem Yılmaz. Ya bu bina fazla modern değil mi sence?
Dinle yabancı. Sana bu soyunma kabininin herkes için olduğunu öğreteceğim.
Hop.
Korumalarının vücuduna
Abi biz <sighs> Yakuza izlemiyor muyduk? Niye Judgment oldu bu?
Ne?
Ne?
Kimsin sen? Ne?
Kimsin sen?
Haruka.
Şimdi biraz da
Haruka lütfen Haruka'ya benzesin.
Çok gürültü yapıyorsun. Biri seni
Random kızı Haruka sandık değil mi?
Galiba. O kadar diziden umudumuz yok ki.
olabilir. <laughs> Haruka.
Ne yapıyorsunuz beyler? Durun, durun, durun.
Batman
Siz
açmayacak. Kiryu? Abi no context olarak bu sahneyi sakın düşünme.